Havada adını koyamadığınız bir şey var. Açıklayamadığınız bir his. Belki ufacık bir titreşim, belki de iç sesinizin sessizce fısıldadığı bir uyarı. Her şey yolunda gibi görünse de içinizde bir rahatsızlık var. Sanki biri sizin bilginiz olmadan bir taş yerinden oynamış gibi. Oysa dışarıdan hiçbir şey değişmemiş gibi. Ama siz farkındasınız. Kalbiniz bunu söylüyor. Melekler bu huzursuzluğun kaynağını size işaret etmeye çalışıyor. Sözlerle değil, küçük ve neredeyse görünmez işaretlerle. Çünkü bazen görmek gereken şey tam karşımızdadır ama biz o kadar içindeyizdir ki fark edemeyiz. Şimdi onlardan biri size dokunuyor ve bu evinizin içinde bir yere gömülmüş bir enerjiyi fark etmeniz için geliyor. Evinizde saklı bir şey var. Belki bir çekmecede, belki de hiç dikkat etmediğiniz bir köşede. Sadece bir nesne değil bu. Aynı zamanda onunla birlikte oraya gömülmüş bir niyet, bir duygu, bir geçmiş parçası. Belki de bir miktar para. Ama asıl mesele para değil. Mesele o parayla birlikte saklanan enerjinin ne olduğu. Korku mu, suçluluk mu, kontrol mü? Yoksa size söylenmeyen bir şeyin ağırlığı mı? Görünmeyen şeyler enerjiyi değiştirir. Gözle görünmez ama beden hisseder. Zihin sorular sormaya başlar. Kalp sıkışır. Uyandığınızda açıklayamadığınız o yorgunluk, içeri adım attığınızda sizi rahatsız eden o görünmez baskı, hepsi bununla ilgilidir. Melekler diyor ki, artık gizli kalan şeylerin ortaya çıkma zamanı geldi. Çünkü saklanan her şey, bilinsin ya da bilinmesin, yaşadığınız alanda bir iz bırakır. O nesneler sadece maddi değil, duygular, anılar ve niyetlerle yüklüdür. Belki sizden saklandı, belki bir başkası tarafından oraya kondu. Ama niyet ne olursa olsun, siz artık onu fark edecek güçtesiniz. Bu sizin alanınız, sizin eviniz, sizin huzurunuz ve burada olan her şey sizin bilginiz dahilinde olmalı. Bilinçsizce saklanmış olsa bile bir şey gizlendiğinde aranızda söylenmeyen kelimeler gibi bir duvar örülür. Kimse dile getirmese bile o enerji sessizce aranıza sızar ve zamanla güveni kemirir. O yüzden şimdi kalbinizin sizi götürdüğü o köşeye gitmekten korkmayın. Belki yıllardır açmadığınız bir kutu, belki de artık hatırlamadığınız bir çekmece. Ama orada bir şey var, sessizce çığlık atan bir enerji ve onun bulunma vakti geldi. Çünkü artık bu döngü kapanmalı. Bazen saklanan sadece para değildir. Bazen orada geçmişin kırıkları da durur.
Tutulmamış sözler, bastırılmış duygular, kontrol edilmeye çalışılan bir alan. Belki size ait olmayan ama sizinle aynı ortamda duran bir yük ve siz bu yükün varlığını hissediyorsunuz. Melekler sizi bu yüzden uyarıyor. Çünkü sadece gözlerinizle değil, kalbinizle de görmeniz gereken bir şey var. Bu keşif kolay olmayabilir. Belki duygusal olarak zorlayacak, belki bazı gerçeklerle yüzleşmek gerekecek. Ama siz hazırsınız. Eğer bu mesaj size geldiyse, bu yükü taşıyacak güce zaten sahipsiniz demektir. İçinizde büyüyen huzursuzluğun bir nedeni var ve şimdi onunla yüzleşme zamanı. Bu sadece bir temizlik değil. Bu içsel bir özgürleşme. Çünkü gerçek bilinmek ister ve siz artık bu gerçeği görmeye hazırsınız. Belki bir ilişki hakkında fikirleriniz değişecek. Belki de yıllardır anlam veremediğiniz bir duygunun kaynağını bulacaksınız. Her ne olursa olsun artık saklı kalmayacak. Şunu unutmayın. Ev sadece bir yapı değildir. Enerji taşır, duygu taşır ve içinde olan her şey sizin yaşam şeklinizi etkiler. Bu yüzden orada duran ama artık sizde bir ağırlık yapan her şeyi görmeye başlayacaksınız. Bazı nesneler açıklayamadığınız bir rahatsızlık yaratabilir. Bazı köşeler sizi huzursuz edebilir. Bu hislerin hiçbiri tesadüf değil. Artık perdeler aralanıyor. Her şey yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor ve siz artık gerçeği taşıyacak olgunluğa sahipsiniz. Korkmanıza gerek yok. Bu sizin hatanız değil. Size ait olmayan bir yükle yaşamak zorunda da değilsiniz. Hakikatle yüzleşmek, kendinize göstereceğiniz en büyük saygıdır. Bu süreçte sezgileriniz sizin en büyük rehberiniz olacak. Sizi uyaracak, yönlendirecek. Sessiz bir fısıltıyla belki bir köşeye çağıracak. Dinleyin, iç sesinizi hafife almayın. Çünkü o ses, meleklerin sizin aracılığınızla konuştuğu bir dildir. Belki bu keşif canınızı acıtacak. Belki de rahatlatacak. Her iki duygu da doğrudur ama önemli olan gözlerinizi kapatmadan ilerlemek. Kalbiniz açık, zihniniz net olsun. Çünkü artık bir gerçeğe doğru yola çıktınız. Evinizde olan size aittir ve orada olan her şeyi bilmeye hakkınız var. Başkası sizin yerinize bunu yapamaz. Burası sizin sığınağınız. Temiz olmalı. Sadece fiziksel olarak değil, enerjik olarak da. Şimdi bir adım atın, sakince, panik olmadan, derin bir nefes alın. Ellerinizle değil, kalbinizle dokunun o nesneye, o duyguya. Çünkü bu sadece bir arınma değil, aynı zamanda bir özgürlük anı. Çok uzun zamandır sessiz kalan her şey şimdi ses veriyor. Siz de artık onu duymaya hazırsınız.
Ve melekler yanınızda, sessizce ama güçlü bir şekilde yanınızda duruyorlar ve fısıldıyorlar. Gerçeği bil, korkma, çünkü bu ışık seni özgürleştirecek. Melekler sadece geride durmuyorlar. Sizi yepyeni bir bilinç düzeyine hazırlıyorlar. Ve bu yeni farkındalıkla birlikte hayatınızda vereceğiniz kararlar da dönüşecek. Bu kararlar sizi güçlendirecek, ayakta tutacak, daha net ve daha sağlam adımlar atmanızı sağlayacak. Eğer bu mesaj kalbinize dokunduysa unutmayın, bu sesi yaymak da bir sevgi eylemidir. Eğer gerçekten içinizde bir şey titreştiyse, bu sözlerin başka kalplere de ulaşmasına yardımcı olun. Çünkü bu mesaj sadece sizin için değil, henüz uyanmamış ama içten içe bir şeylerin ters gittiğini hisseden herkes için. Bulacağınız şey sadece bir nesne değil, belki bir kutu, belki bir kağıt parçası, belki de küçücük bir detay. Ama onun ardında saklanan şey çok daha büyük olabilir. Belki de yıllar önce unuttuğunuz bir parçanız orada yatıyor ve onu bulduğunuzda sadece gizlenmiş olanı değil, kendinizden bile gizlediğiniz bir yönünüzü de keşfetmiş olacaksınız. Sezginize güvenin. Sizi rahatsız eden şeye artık sırtınızı dönmeyin. Görmezden gelmeye çalışmak gerçeği ortadan kaldırmaz. Bu yüzden şimdi bakma cesaretine sahip olun. Çünkü o, içinizde bir şeylerin yanlış olduğunu fısıldayan huzursuzluk, bir şeyin size kendini göstermeye çalışmasının işaretidir. Bazen sadece ışığın düğmesi açılır ve yıllardır fark etmediğiniz şey bir anda gözlerinizin önüne serilir. İşte şimdi tam da o andasınız. Evinizde yıllarca tam olarak adını koyamadığınız bir huzursuzlukla yaşadınız belki. Sabahları yorgun uyanmalar, cesaretsizlik, boşluk hissi. Belki de evin içinde kaybolmuş gibi hissettiniz. Tüm bunlar durduk yere olmadı. Çünkü bir şey gizlendiğinde, ister ihmal ister kasıtla yapılmış olsun, o enerji tüm alanı etkiler. Tıpkı sis gibi yayılır. Ve şimdi o sis dağılıyor. Gizlenmiş olan kendini göstermeye başlıyor. Belki bir eşya, belki bir not, belki de gözden kaçtığı sanılan bir para. Bunu oraya kim koyduysa bulunmayacağını düşündü. Ama yanıldılar. Çünkü melekler her şeyi görür ve şimdi zamanı geldi. Bu sizi cezalandırmak için değil, sizi özgürleştirmek için gelen bir açıklama anıdır. Çünkü sırların arasında yaşamak size göre değil. Çünkü siz barışı, şeffaflığı ve ışığı hak ediyorsunuz. Eğer bir şey saklanmışsa bunun ardında mutlaka bir niyet vardır ve çoğu zaman o niyet evin dengesini bozar. Belki bu gizlenmiş para bir koruma, bir garanti ya da bir kontrol çabasıydı.
Ama ne amaçla olursa olsun sizden bir şey eksiltti. Evinizde neler olup bittiğini bilme hakkınızı elinizden aldı. Bu durum canınızı yakabilir, hayal kırıklığı yaratabilir. Ama aynı zamanda kendinize, sınırlarınıza ve neyi kabul etmek istemediğinize dair çok net bir içgörü sunar. Ve her çatışma bağırarak yaşanmak zorunda değildir. Bazı şeylerin gücünü kaybetmesi için sadece ışığa çıkarılmaları yeterlidir. Ve şu anda yaptığınız tam olarak bu. Işığı getiriyorsunuz. Siz farkında olmadan bile içinizde yanan ışık bu anı çağırdı. Evinizin içinde bir şeylerin yerinden oynaması boşuna değil. Enerji değişiyor. Bazı insanlar daha gerginleşti mi? Elektronik eşyalar bozulmaya mı başladı? Rüyalarınız mı karışıklaştı? Bunların hepsi işaret. Mekanın enerjisi tepki veriyor. Manevi alan hareket ediyor. Ve siz de sonunda o iç sesi daha net duymaya başladınız. Gizli olan şeye dokunduğunuzda, ister bir banknot olsun, ister bir not parçası, derin bir nefes alın. Çünkü onun taşıdığı sadece maddiyat değildir. İçinde bastırılmış duygular, gizlenmiş niyetler, izniniz olmadan verilmiş kararlar olabilir. Kendinizi suçlamayın. Neden daha önce fark etmedim demeyin. Artık biliyorsunuz ve bu yeterli. Şimdi en önemli şey bu gerçekle ne yapmaya karar vereceğinizdir. Bu sizin hayatınız. Bu sizin eviniz ve bu sizin enerjiniz. Kendi yaşamınızın sorumluluğunu almak sizin hakkınız. Ve eğer bu mesaj sizde bir yankı yarattıysa onu paylaşarak başka hayatlara da dokunmasına izin verin. Çünkü böyle mesajlar sizin gibi hisseden ama ne hissettiğini bile bilmeyen insanlara ulaşmayı bekliyor. Gizli olanı bulduğunuzda bir duygusal fırtınadan geçmeniz mümkün. Belki öfke, belki şaşkınlık, belki de bir rahatlama. Hepsi geçerli. Ama önemli olan bu duyguların altında yatan gerçek. Çünkü bu gerçek temizlenmek için geldi. Tıpkı uzun süre kapalı kalmış bir pencereyi açtığınızda içeri dolan temiz hava gibi. Toz kalkar, ağır hava dağılır ve orada saklı kalan duygular artık dışarı çıkmak ister, iyileşmek ister. Bu saklı şey ne zamandır orada olursa olsun artık onunla yüzleşmeye hazırsınız ve yalnız değilsiniz. Melekler yanınızda. Sizi uyandıran, sizi koruyan, sizinle birlikte titreşen ilahi güçler. Bu mesaj sizi yıkmak için değil, yükseltmek için geldi. Değerinizi hatırlatmak, alanınızı geri vermek için. Şimdi derin bir nefes alın. Çünkü barış geri geliyor, eviniz hafifliyor, enerji dengeleniyor ve uzun zamandır ilk kez kendi hayatınızın direksiyonunda gerçekten sizin oturduğunuzu hissediyorsunuz. Sezgilerinize güvenin, kalbinize güvenin. Bu güven size bundan sonra rehberlik edecek ve bu barışı hak ediyorsunuz.